Merhaba Doğuş TV izleyenleri, halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün vatandaşlarımıza AK Parti İl Teşkilatı'nın yapmış olduğu çalışmalardan memnun olup olmadıklarını soracağız.
AK Parti İl Teşkilatı'nın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Efendim, öncelikle Doğuş TV izleyicilerine ve çalışanlarına saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. AK Parti çalışmalarını ben bir şarkıyla özetleyeceğim. Öncelikle Türkiye'de yaşayan insanlara birkaç önerim olacak benim. Lütfen şükretmeyi, kanaat getirmeyi, elindekilerle yetinmeyi öğrensin yeni nesil. Öncelikle bunu diyorum ve AK Parti'nin icraatlarına gelince memnun olduğumuz ve memnun olmadığımız yönler var. Mesela ulaştırma ve sağlık olarak çok memnunuz. Memnun olmadığımız birçok bakanlık var. Ben diyorum ki vatandaşın dile getirmek istediği şeyi ben şöyle dile getireyim. Ateşteyim ateşte ateşte, canım kebap ister kömürde şişte, bir kilo et 100 liraya, ne alırız bu gidişte? Ateşteyim ateşte ateşte, çarşı pazar alışverişte, bir file dolmaz 500 liraya, ne alırız bu gidişte? Alsam alamam ben aç kalamam, avcumu yalamam şaştım bu işe. Elektrik hava gazı su parası, ateşteyim ben ateşte. Alsam alamam ben aç kalamam, avcumu yalamam şaştım bu işe. Elektrik doğalgaz su parası, ateşteyim ben ateşte. Ateşteyim ben ateşte. Ateşteyim ben ateşte.
AK Parti'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Ben Halk Partisi'nin yönetim kurulu üyesindenim. AK Parti'nin nasıl memnun olum? Zaten feleğimiz şaşık, emekliyim. Ne geçinme var. Çoluk çocuk evde aç. Yetiş yetiş yetişem yok. Arabam yok, evim yok. Allah'a şükür benzine ihtiyacım yok. Bulgura ihtiyacım var. Ona da 11 lira, 12 lira yaptılar. Bulgur bile yiyemiyor. Pirinci bırak. Eti zaten unuttuk. Başka soracağınız bir şey var mı?
Mevcut iktidar hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Hiç memnun değilim. Böyle idare olmaz. Ben açken yönetimden memnun olurum diye bir şey yok.
Aç olan adam kendi partisinden bile memnun olmaz. Bugün şimdi Halk Partisi gelsin, ben gene aç kalım. Beni yine yönetemezsin. Ondan da istifa ederim.
AK Parti İl Teşkilatı'nın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Memnunum efendim.
Peki neler yapıyorlar yani güncellediğiniz kadar?
Elde geldiğini her şeyi yapıyorlar efendim. Tayyip Erdoğan dünya lideridir. Günde 4 saat yatıyor evde. Saat 12 ile 6 arası. Hep millet için çalışıyor. Hep halk için çalışıyor. İnşallah iyi olur.
Önümüzdeki seçimlerde peki yine onun seçilmesini mi istiyorsunuz?
Başka verecek yer yok. AK Parti'yi destekleyeceğiz.
AK Parti'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Memnun değilim. Neden derseniz bütün yollar çukur. Bütün yollar çukur, bütün yollar bozuk. Yani doğru düzgün yol yapımı yok, çalışması yok. Çok sorunlar var yani. Yapılacak çok şeyler var ama hiç çalışma yok, yapılma yok yani.
Peki neler yapılmalı?
Mesela yolların düzelmesi lazım, yeni yol yapım olması lazım. Ondan sonra değişik yer, güzel yerler yapılması lazım. Her şey yani daha kötüye gidiyor. Bunun için çalışmak lazım.
AK Parti'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Evet, memnunum. AK Parti iktidarda olduğundan beri Türkiye gelişme sürecine girdi. Yani ileride ilk 10 veya 20 ülke arasına girme umudumuz var yani. Biz bu umudu istiyoruz. Bu KYK yurtlarını yemek yardımını 575 TL'den 750 TL'ye çıkardı. 750 TL olan aylık kredi burslarını 850 TL'ye çıkardı. Yani eğitime olan bütçesini büyük bir kısmını eğitime ayırdı. Daha yani gelişmekte olan bir ülkeyiz. Daha da ileri gideceğimizi düşünüyorum. Gelecek seçimde de yine Erdoğan kazanacağını düşünüyorum. Çünkü karşısında güzel bir lider olduğunu düşünmüyorum. Tek ülke yönetebilecek kabiliyeti olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Çünkü karşısındaki X, Y partilere bakınca hepsinin bir boş yapma şeyleri var.
Yani ülke yöneteceklerini ben sanmıyorum onların. Ülkeyi hadi diyelim iktidara geldiler. Ekonominin ve eğitimin, sağlığın geriye gideceğini düşünüyorum. 16 yıllık iktidar sürecinde AK Parti'nin ileriye taşıdığı şeyleri geriye götüreceğini düşünüyorum. Onun için 2023'te oyumuz Recep Tayyip Erdoğan'a diyorum.
Teşekkür ederiz. AK Parti Teşkilatı'nın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musun?
Türkiye'de yaşayan bir insan olarak, bir Türk vatandaşı olarak memnun değilim. Çünkü bu bir proje partisidir. Bunlar 2002'de başa getirildiklerinde kendilerine bir görev tevzi edildi, bir görev verildi. Dünyayı yöneten Siyonist, emperyalist şeytanlar tarafından. Amaçları Türkiye'yi parçalamak, dünyada güçlü Türk insanlarını yok etmek, arkasından Müslümanlığı yok etmek ve Türkiye'yi kuracakları tek dünya devleti düşüncesinin başkenti, merkezi yapmak. Çünkü Türkiye'nin sahip olduğu zenginlikler dünyanın hiçbir coğrafyasında yoktur. Yaşam anlamında insan için, hayvanlar için, tabiat anlamında sebze için ve ağaçlar için, her çeşit bitki için en verimli topraklar bizim bu Anadolu coğrafyası ve Mezopotamya bölgesidir. Yeraltı zenginliklerimizin kaynakları, yani bu kişiler tarafından, dünyayı yöneten şeytanlar tarafından yapılan tespitlerle 3 katrilyon dolar değer biçmişler bu işlenmemiş haliyle. Kaldı ki 2007 yılında düşürülen Isparta uçağında o tarihlerde Türkiye Atom Enerjisi, atom ile ilgili kuruluşun başında bulunan Profesör Engin Arık vardı. O zaman yaptıkları bir buluşla toryum madeninden bahsetti. O toryum madeninin o 2007 yılındaki Türkiye'nin iç ve dış borcu 500 milyar dolardı. O 500 milyar doları 350 kez ödeyeceğini, dolayısıyla 175 trilyon dolar değerinde bir toryum madeni keşfettiklerini söyledikten bir hafta sonra kendisi ve ekibiyle 6 kişi olarak Isparta uçağıyla yok edildiler. Isparta uçağı düşürüldü. İçerideki işbirlikçilerle sayesinde. Bunu bu dünyayı yönetenler kendileri iddia ediyor. Her partide diyor bizim adamımız var. Türkiye'de 72 tarikat var şu anda ve onların bölge bölge gene yeni yeni birimleri kuruluyor. Bunların Müslümanlıkla hiçbir alakaları yok. Tamamen bir projedir. Bunu da dünyayı yönetenler diyor bu tarikatları biz kurdurmuşuz. Hedef insanları dinle aldatmak, yönetmek, biatlaştırarak onları köleleştirmek. 2004 yılında Orta Doğu ve Türkiye masası CIA şefinin Pentagon'a gönderdiği bir bilgi vardı. İşte efendim bir şeyler yapmak istediğimiz zaman kendi menfaatimize başbakanı razı ediyoruz ama meclis karşı çıkıyor. Meclisi razı ediyoruz. İşte yargı karşı çıkıyor. Yargıyı razı ediyoruz. Asker karşı çıkıyor. Dolayısıyla bizim buraya başkanlık sistemini ya da diktatörlük sistemini bir diğer adıyla getirmemiz lazım ki bir kişiyle burayı yönetmek ve emrimiz altına almak daha kolay olur. Bunu 2004 yılında o zamanın Orta Doğu ve Türkiye Masası CIA şefi söylemişti. Şu anda ismi aklımda değil. Kayıtlarda mevcuttur. Yani Tayyip Erdoğan da kendisi kendine verilen bu görevi zaten 34 defa değişik yerlerde geçmişte söyledi. Yani biz Kuzey Afrika ve Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından biriyiz. Bize bir görev verildi. Gerekirse demişti papaz elbisesi giyerim bu görevi yerine getirmek için. Şimdi bu adam görevini yapıyor diye ben onu karşıma almıyorum, takdir ediyorum. Çünkü adam Kılıçdaroğlu gibi kendini saklamıyor. Atatürk'ün partisiyim diyor. Daha başa gelir gelmez 2010 yılında Deniz Baykal'ın görevini tamamlamak üzere kalktı dedi ki ben Dersimli Kemal'im. Halbuki Atatürk o zaman Dersim'e Tunceli ismini vermişti. Şimdi bu adamın belli bir grubu konsolide ettiğini hepimiz görüyoruz. Yani demokrat görünen, solcu görünen, işte Alevi görünen insanları bir tarafta tutuyor oylarını ve hiçbir zaman iktidar olamıyorlar, olamayacaklar da. Liberal, merkez sağ ve dinci olan kesimi de dünya medyasını elinde tutan bu Siyonistler ve emperyalistler bir arada istedikleri televizyonu alıyor, istedikleri bilgileri veriyor. Kendi bir yayınlarıyla, kendi organlarıyla bugün Halk TV'yi sözde CHP'nin kanalı gibi görünüyor. Ya da Tele1 gene aynı şekilde, KRT gene aynı şekilde ya da HRT burada gene aynı şekilde. Bir bakıyorsun ki adamlar her şekilde emperyalizmin emrini yerine getiriyorlar. Bir bakıyorsun sanal para aleminin reklamını yapıyor. Bir bakıyorsun aşının reklamını yapıyor. Yani bir bakıyorsun insanları oyalamak üzere bir görevleri var. Şimdi ben şöyle düşünüyorum, 10 yıldan beri eğer Bay Kemal olmasaydı Tayyip Erdoğan çoktan partisiyle beraber giderdi. Ben böyle yorumluyorum. Bay Kemal dediği zaman olay duruyor. Yani yerine Bay Kemal getirecek bir durum yok şu anda. O zaman bunu ayakta tutuyorlar. Şimdiye kadar kaç, kaç, kaç tane dava açtı reisimiz onun hakkında.
Buna rağmen istese onun içeri de attırabilir ama böyle bir fikir bile gelmiyor. Çünkü o giderse kendisi gideceğini biliyor. Yani böyle bir ülkede yaşıyoruz. Din kullanılıyor. Müslümanlık şu anda gitti elden. Yani ben artık Müslümanlığın Muhammedi bir Müslümanlık olduğuna inanmıyorum. Burada şeytani bir Müslümanlık var. İstismar burada. Geçtiğimiz günlerde bir yerde 7 çocuğa istismarda bulunulmuş, tecavüz edilmiş. Görevliler alındı. İfadeler aldıktan sonra aradan 10 gün geçmeden tekrar görevlerine iade edildi. Bunlara marketlerden 3 tanesi çocuğa da marketlerden zorla dayakla gönderilip bunlara hırsızlık yaptırılmış. Bunlar ispatlı. Şimdi benim ülkem ne zaman bu hale geldi? Geçtiğimiz 2 yıl önce işte 9 tane hapishane yapıldı. 6 milyar dolar para harcandı. Şu anda gene 35 tane yeni hapishane yapılıyor. Yani bu FEMA dedikleri kamp türü şehirler kurulmuş Amerika gibi ülkelerde. Yani düşman gördükleri, rakip gördükleri insanları orada toplama kampı gibi toplayıp atıyorlar. Geçmişte Hitler döneminde de buna benzer şeyler yapıldı. Bunların çalışmaları yapılıyor. Bize ait üç tarafı deniz bir ülkede yaşıyoruz. Bir tane limanımız kalmadı. Yani sularımız tamamen onların kontrolünde. Ya dağdan akan suya bir filtre takıp gene bunların hesabını birileri pazarlayıp satıyor. Bize ait şu anda bir şey yok. Geçtiğimiz 15 gün önce, 20 gün önce 12 tane ülkede toprak ve menkul satışı için şube açtık ya. Banka şubesi gibi ya. Bu ne kadar utanç verici bir olay. Dünyada böyle bir olay yok ya. Yazıklar olsun ya. Şimdi sen eğer muhalefet olarak buna karşı bir şey yapmıyorsan, eğer senin mahkemelerin, adaletin susmuşsa, Hazreti Ali'nin dediği bir yer var. Devletin dini adalettir diyor. Şimdi sen dinini kaybetmişsen Müslümanlıktan veya başka şeylerden bahsetmenin bir anlamı yok. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkes yoluna devam ediyor ama bu projeyi geliştiremeyecekler. Devlet Bahçeli'ye de bir sözüm var. Geçmişte Sayın Reisimiz Tayyip Erdoğan, ben milliyetçiliği ayaklarımın altında ezmişim diyen adamın bugün yanında durmasını kalksın açıklasın Allah için ya. Ona oy verenler de açıklasın. Ayıp size. Türklük kelimesini kullanmayın artık. Yazıklar olsun size.